Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ve'fu anna ya Rahim. Ve'fu anna ya Kerim. Veğfir lena zunubena bifadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Ya İlahel alemin ve ya erhamer rahimin. İsmi azam hakkına, Kur'an-ı Azimüşşan hatırına, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam aşkına, sevdiğin kulların yüzü hürmetine dualarımızı kabul eyle. Sana açılan elleri, sana yönelen gönülleri boş çevirme Allah'ım. Ya Rabbi, Öztürk ailesinin ikram etmiş olduğu bu düğün merasiminde yapmış oldukları ikramı kabul eyle ya Rabbi. Hanelerine, sofralarına bereketler ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bu nimetlerle vücutlarımıza sıhhat, ömürlerimize bereket ver. Ya Rabbi, Hüseyin Yağız yavrumuzu ailesine, vatanına, milletine hayırlı bir evlat eyle. Aynı zamanda yine Elif Su yavrumuzu da annesine babasına bağışla. Bahtını açık eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, Aysu Hanım ve Murat Bey'in bu güzel merasimine uzaktan ve yakından teşrif buyuran ve şu anda duamıza amin diyen bu güzide cemaatimizin de geçmişlerine rahmet eyle ya Rabbi. Onların evlatlarına da böyle hayırlı merasimler yapmayı nasip eyle ya Rabbi. Bu aileyi her türlü kazadan, veladan, musibetlerden ve kem gözlerden muhafaza eyle. Onlara iyilikler, güzellikler, sağlık ve afiyetler, hayırlı ve uzun ömürler ihsan eyle ya Rabbi. Son nefeste buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek bu dünyadan iman ile ayrılmayı bizlere nasip ve müyesser eyle. Amin. Bi hurmet seyyidil murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.